Selamlar arkadaşlar, ben Furkan.
Merhaba arkadaşlar, Doğukan ben de.
Az önce Sennheiser Momentum iki True Wireless incelemiştik. O videomuzu da izleyin eğer bunu ilk defa açıyorsanız. Şimdi onun kardeşi C X dört yüz B T var elimizde. Sade, amacına uygun, basit bir kutu içerisinde sevimli bir sunumla karşılıyor bizi C X dört yüz B T. Kutunun içinden çıkanlar kulaklığın kendisi dışında dört farklı boyutta silikon uç, U S B C'den U S B A'ya şarj kablosu, hızlı başlangıç kılavuzu ve güvenlik kılavuzu. Bu kulaklık Momentum iki ile çok fazla şey paylaşıyor. Öncelikle bağlantı teknolojileri ve ses kalitesi tamamen aynı. Niye? Çünkü içerisinde aynı sürücüler var. Kabin biraz farklı. Bu belki biraz sesi etkiliyordur ama bu küçük bir düzeyde. Taktığınız zaman gerçekten aynı şeyi hissediyorsunuz. Ee, çok benzer yapıda kulaklıklar. Momentum ikinin C X dört yüz B T'ye kıyasla bazı premium özellikleri var. İç tarafta sensörler görüyoruz. Çıkartınca, takınca durdurup başlatma gibi ya da A N C ve Ambient Noise gibi çeşitli premium özellikleri var.
Evet. Aynen öyle. Aslında e, tasarımsal e, farkları da var. E, malzeme yapısı olarak farkları var. İşte e, True Wireless iki bir kanvas kumaşla kaplı. E, C X dört yüz B T ise daha sportif, daha e, sağlam, dayanıklı plastik bir malzemeden e, oluşuyor.
Hafif ve küçük.
Evet.
Tam böyle spora götürmelik.
E, tam kompakt bir ürün. E, zaten genel itibariyle de şöyle, e, aynı driverları kullanan ama iki farklı tarzda aynı kalitede bir kulaklıktan bahsediyoruz. E, daha spor, e, biraz daha belki hor kullanmaya daha müsait, e, bir kulaklık C X dört yüz B T. E, True Wireless iki ise daha biraz daha premium hissiyatı olan, biraz daha böyle lüks dokunuşlarla, e, malzeme farklılıkları iç-, içeren bir model. E, senin de biraz daha bahsettiğin gibi aslında aynı driverları kullanıyorlar. E, bu da tabii ses kalitesi anlamında, e, ciddi olarak ikisini birbirine yaklaştırıyor.
Ya şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi siz muhtemelen düşünüyorsunuz ki ben bir True Wireless alacağım. Sektörün liderlerinden bir tanesi kim? Sennheiser. Onun amiral gemisi ve Momentum iki. O zaman gideyim Momentum iki alayım. Arada ciddi bir hatırı sayılır bir fiyat farkı var. Ve siz, e, gerçekten uygun bir fiyata Momentum iki almış oluyorsunuz ses düşünüldüğü zaman. Yani bu büyük bir fırsat.
Aynen öyle. Geriye sadece, e, zevk ve estetik farkı kalıyor.
Ben olsam en azından mesela bir öğrenci olsam, bir aylık bir belirli bir bütçem olmasa, e, bir kulaklık için para biriktiren bir insan olsam bu kadar biriktiririm. C X dört yüz B T tercih ederim. Çok uçmam ve Sennheiser'ın amiral gemisi ses karakterine ve kalitesine, o imza Sennheiser sesine ulaşmış olurum.
Aynen, kesinlikle.
E, yani bu kulaklık evet A N C'si belki yok. Evet işte ambient noise'u belki yok ama taktığın zaman o konfor var. Çok konforlu ve, e, Pasif izolasyonda e, kulaklığın kulağa tam olarak oturmasıyla birlikte, bu ergonomisiyle birlikte bence yeterli düzeyde var.
Hafif.
Ben bu kulaklığı metroda orada burada kullandım ve bana kötü bir deneyim yaşatmadı.
Aynen öyle.
Yani ben e, olabildiğince sesi bu anlamda engellediğini de düşünüyorum.
Aynen öyle. Ee, o kadar benzer ki True Wireless iki ile e, uygulama bile birebir aynı neredeyse. Ee, yine keza True Wireless ikinin de e, bir takım ayarlarını işte equalizer vesaire şeklinde e, yapılabilen böyle pratik, e, kolay bir uygulaması var.
Sennheiser'ın Smart Connect diye bir uygulaması var.
Aynen.
Ee, ekranlarda ekran isminde size onu gösteririz. Ee, Momentum ikiyi de C X dört yüz B T'yi de bağlıyorsun ama bu uygulama öyle mesela Bang and Olufsen'in uygulaması gibi, hele Sony'nin uygulaması gibi de aşırı komplike özellikler barındırmıyor.
Aynı özellikleri paylaşıyor.
Burada temel özellikler, kulaklığın sensörü varsa onu açıp kapatıyorsun. Ambient noise varsa onu açıp kapatıyorsun. A N C'si de aynı şekilde ama asıl temel özelliği equalizer yapmak ve sürüm güncelleştirmek.
Aynen, kesinlikle.
C X dört yüz B T mobil aygıtlarınıza mobil mağazalardan indirebileceğiniz Sennheiser Smart Control adlı bir uygulama desteğiyle birlikte geliyor. Bu uygulamanın en büyük artısı bu kulaklığa equalizer ayarları yaparak istediğiniz ses rengine tercih ettiğiniz doğrultuda ulaşabiliyor olmanız. Bununla birlikte otomatik çağrı kabul etme özelliğini devreye sokup çıkartabiliyor, kulaklık üzerindeki düğmelerin işlevlerini değiştirebiliyor ve kulaklığın yazılım sürümünü güncelleyebiliyorsunuz. Ama bu uygulamayı bu kulaklığı akıl, akıllı telefonunuza bağladıktan sonra indirin. E, çünkü equalizer ayarı Sennheiser'ın e, burada bu kulaklığı istediğiniz tonal karaktere büründürebilmek için sunduğu güzel bir avantaj. Yani bunu deneyimlemenizi isterim.
Aynen öyle. Hem de güncel kalmış olur.
Hı hı.
E, güncelleme.
Hem de güzel bir arayüzü var. Hem iki, bir, evet, bir geleneksel sütun şeklinde artırıp azaltabiliyorsun.
Evet, kolay, basit bir arayüz.
Bir de değişik bir modern bir arayüzü var. Bir algoritma yapmışlar oraya. Oradan böyle sürükleyerek istediğin rengi büründürebiliyorsun kulaklığı.
Aynen. Zaten aslına bakarsak, e, bence benim şahsi görüşüm bu düzeyde, bu fiyat aralığında bir kulaklık için, e, uygulamada bence yeterince, e, ayar seçeneği var. E, çok daha fazlasının da gündelik hayatta çok zaten, e, kullanılabilir olduğunu düşünmüyorum bu ayarda bir kulaklık için.
Evet, Bluetooth beş nokta bir desteğiyle geliyor. beş sıfırı da açmışlar. Bu güzel bir şey.
Yeni olmanın avantajını kullanmış.
Evet, şimdi beş nokta iki var en son galiba. beş nokta bir de gayet güncel bir sürüm. En azından dört nokta iki değil. Şu an bile çok kulaklık görüyoruz bunu yani. E, mesela Bang and Olufsen'in H dokuzu mu dört nokta iki idi? İncelemiştik.
Evet, dört nokta iki. Zaten aslında Bluetooth teknolojileri dört nokta ikiden sonra artık, e, gayet, e, yüksek çözünürlüklü müziğe bile destek verir hale geldi.
Evet. İki cihaza bağlama özellikleri falan destekleniyor beşte ve e, mesafe daha fazla aş- aşılabiliyor. Bunlar güzel özellikler. Daha stabil bir e, sürüm. Şimdi S B C, A A C ve aptX kodekleri var. Qualcomm'un aptX'i. iPhone'unuz varsa A A C ile devam. Yoksa aptX güzel bir seçenek. S B C kötü. aptX gerçekten e, kaliteli. Burada bir yüksek çözünürlüklü E, S P C'ye göre bir adım atmış oluyorsunuz. E, kulaklık U S B C ile şarj oluyor. Kulaklıkların kendisinin yedi saat, kutusunun yirmi saat, e, batarya ömrü var.
Evet.
E, evet, şeyde Momentum'da yirmi sekizdi.
Toplamda yirmi yedi saat. İyi bir rakam.
Buradaki birazcık kutunun büyüklüğü kutuya bir saat daha kazandırmış Momentum'da.
Evet.
Ama oldukça benzer. Bunlar sonuçta en azından bir haftanızı aktif kullanımda bile çıkartabilecek bir süre.
Tabii zaten bu, e, şarj sürelerinde işte dinlenilen müziğin volümü, e, sıklığı, e, işte dinlenilen parça bile, e, evet, etkiliyor.
O da önemli. Hı hı. Evet. A N C varsa açıp kapalı olması falan çok önemli.
E, bunlar ortalama değerler ve, e, ortalama değerler olmasına rağmen bence, e, ortalama bir kullanıcının, e, ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde yeterince.
Evet, şimdi Doğukan, e, enerjik ses karakteri seviyor. İşte Klipsch gibi mesela, e, canlı böyle, e, o tarz soundlar seviyor. Ben biraz daha dengeli, biraz daha soft müzikler hem dinliyorum hem de o tarz seviyorum ses karakterini. Sennheiser biraz, e, akustik ve enstrümantal müziklerde özellikle kendini ön plana çıkartabilen bir firma. Ben bu C X dört yüz B T'nin ve Momentum ikinin ses karakterini açıkçası çok beğeniyorum. Hem çok geniş sahneli hem fiyatına göre detaylı. Sennheiser'ın son zamanlarda yoğunlaştığı yedi milimetre sürücüsüne, e, ev sahipliği yapan bir kabin. E, ben gerçekten bu kabinin, bu sürücünün potansiyelini yüksek buluyorum arkadaşlar. E, yani
Özellikle fiyatına göre bence.
evet abi, yani bu anlamda şu an gerçekten bunun iyi bir fiyatı var. Gerçekten iyi bir ses kalitesi var. Yani şaka maka dinletiyor kendini.
Evet.
Yani ben evde gidiyorum on bin liralık yirmi bin liralık kulaklıklar dinliyorum. Oturuyorum I E sekiz yüz S'le gidip otuz bin liralık müzik çalara takıyorum. Ama burada bin küsür liralık şeyle ben şu an keyif alabiliyorum. Yani burada evet, niye alabiliyorum?
İşte o da Sennheiser'in orada ustalığı.
Belki çok yüksek, mesela atıyorum I E sekiz yüz S'ten ne farkı var? Çözünürlük farkı var bir anlamda. O kadar yüksek çözünürlüklü değil. Mikro detay farkı var. O kadar fazla detay üretemiyor. Ve, e, mesela sahnedeki imaging dediğimiz resimleme olayı farkı var. Yani bu tarz teknik performans farkları mevcut. Ama tonal karaktere geldiğinde ben bu iki modelde Sennheiser'ın imza karakterini I E sekiz yüzde sekiz yüz S'te belki, e, başardığı karaktere yakın bir karakteri en azından onu hissettirebilmeye, böyle tat, böyle dilinin ucundan onu böyle tattırabilmeye, e, bunu başardığını düşünüyorum.
Bence fazlasıyla başarmış.
Gerçekten.
Hele ki bu fiyat, e, aralığında.
Bu fiyatta yani çok saçma sapan bir tonal karakterle karşılaşmamız lazım normalde. Ama bakıyorsun abi, firma koymuş imza karakterini.
Evet.
Zaten firmayı firma yapan bu. Yani burada, ee, ne diyeyim, ee, çok natural, çok doğal bir karakter sizi karşılıyor.
Aynen öyle.
Özet olarak yani ben bu kulaklığın bak küçücük AirPods'un şey kutusu gibi. E, o da çok iyi bir özellik.
Aynen öyle. Rengi de zaten benziyor.
Evet. Çok konforlu. Yani malzeme kalitesi efsane değil ama bildiğin plastik işte.
Ama bir de zaten şöyle bir şey de var.
Sert, sağlam.
Ee, bu kulaklığın zaten genel olarak tarzı da biraz daha, e, spor, biraz daha aktif yaşama uygun tarzda bir kulaklık olduğu için, e, gayet bence o standartları da, e, karşılıyor.
Batarya ömrü yeter. U S B C abi.
Aynen öyle.
E, Uygun fiyatlı.
Ses kalitesi iyi.
Ses kalitesi fiyatına göre süper.
Uygulama desteği var.
Aynen öyle, equalizer yapabiliyorsun. Abi al abi bunu. Öğrenciysen ya da çok fazla para harcamak istemiyorsan, Momentum ikiye çıkmak istemiyorsan. Zaten Momentum ikinin A N C'sini biz efsane bulmadık. Ee, yani açıkçası işe yarıyor.
Aynen.
Bir metroda gittiğiniz zaman uğultuyu kesebiliyor. Ama ben olsam bunu tercih ederdim şahsen. Alırdım bunu abi. Ee, çok güzel. Bu fiyat bandında ses kalitesine alışırdım.
Evet, C X dört yüz, e, evet, aynen öyle başarılı bir kulaklık olmuş. E, fiyat performans segmentinde yarışan bir kulaklık olmasına rağmen, e, özellikle ses anlamında, e, sınıfının üstünde bir performans sergilediğini söyleyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Ben de kesinlikle söyleyebilirim arkadaşlar. Bunca kulak dinlemiş biri olarak bu kulaklığı gerçekten öneriyorum. Artılar: şahane ses kalitesi. Pek dengeli, pek natürel tonal karakter. Kompakt yapı, günlük kullanım için büyük artı. Oldukça konforlu. U S B C her zaman bir artı. Bütçe dostu fiyatlandırma. Eksiler: A N C yani aktif gürültü engelleme özelliği bulunmuyor. Bizce bu fiyat bandı için başka bir eksi yok.
Şu anda Sennheiser C X dört yüz B T'nin mikrofonları üzerinden konuşuyorum. Bu mikrofon testi sayesinde bu kulaklığın mikrofonlarının ne kadar kaliteli olduğunu, nasıl bir ses karakteri olduğunu kendiniz duyabilirsiniz.
Yani benim başka diyeceğim bir şey yok. Ee,
Aynen, benim de yok. Zaten hemen hemen her şeyi anlattık diyebiliriz.
evet, e, zaten Momentum iki...
Biraz da deneyimleri bahsettiğimiz için, e, gündelik kullanımda.
Hı hı.
Aslında bence bir incelemenin de zaten en önemli yanı bu. E, işte kağıt üstünde yazan ya da işte firmanın paylaştığı teknik verileri, e, aktarmak değil de günlük kullanımdaki
Ya şimdi gidip bunun mikrofonunun yüz hertz ile on kilohertz arasında olduğunu size söylememin hiçbir anlamı yok.
Aynen öyle, gündelik hayatta zaten.
Zaten ben bunu incelemenin başına koyacağım. Okursunuz orada. Biz burada deneyim aktarıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Teknik özellikler listesini ben koyarım başa, okursunuz. Yani burada hiçbir şey ifade etmez size. Benim bu kulaklığın beş hertz ile kırk kilohertz arasında sürücülerinin, e, şeyi üretiyor demem. Yani emin olun, e, ses öyle bir şey ki yani bunu yüz tane et, etmen içeriyor bir şeyin, o sesin sizin de sizdeki o hissiyatı yaratabilmesi için ve bunun bizim bir şeyini, atıyorum frekans aralığının çok geniş olması, Hi-Fi sertifikasına sahip olması sizin için çok bir şey ifade etmiyor olması lazım. Al abi yedi milimetre sürücü.
Aynen öyle.
Ya I E dokuz da yedi milimetre sürücü, yanlış hatırlamıyorsam tekrar kontrol edeceğim.
Evet, kağıda bakarsak aynı gibi değil mi?
Evet abi, yani Çinli marka bir tane kulaklık üretiyor, reklam yapıyor.
Yani.
on beş milimetre sürücü. Öf süper deyip almalı mıyız? Almamalıyız.
Aynen öyle.
Yani
Alanlar da zaten hayal kırıklığına uğruyor.
yani, e, birçok parametreye dikkat ediyoruz.
Geçmişte de çok olmuştu.
Deneyim aktarıyoruz. Çok beğendim. E, benim başka diyeceğim bir şey yok. Doğukan'a tekrar teşekkür ediyorum. Gene keyifli bir incelemeydi.
Ben teş- ben teşekkür ederim. Ee, benim için de çok keyifli olmuştu. İki birbirinden, e, sesleri aynı olsa da, e, tarzları ve görünüşleri farklı iki güzel kulaklık inceledik.
Aynen. E, C X beş yüz yok şu an değil mi?
Katıldığın için ben teşekkür ederim.
C X beş yüzü bekliyoruz ve Momentum üçü bekliyoruz.
Yok şu an. İnşallah.
Bence Sennheiser bu seride Aynen şeyini, e, gidişatını bozmadan devam etmeli.
Yani bozmadan devam etsin. Evet, aynen öyle.
Süpersin. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.